Evet efendim, gördüğünüz gibi dop dolu bir programa Tüp Bebek'le başlıyoruz. Bize ulaşmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli iki numaralı telefonlardan ulaşabilirsiniz. E-mailimiz doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. İlk konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Fatih Öğüç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun Aytuğ Hocam.
Siz Eskişehir'den geliyorsunuz değil mi?
Çok teşekkür ederim. Evet, Eskişehir'den geliyorum.
Evet. Eskişehir çok güzel bir şehir oldu artık galiba değil mi?
Evet.
Hem bir üniversite şehri oldu hem de çok keyifli, yaşaması keyifli bir şehir.
Kesinlikle modern Türkiye'mizin en güzel kentlerinden biri. Ülkemizin her yeri çok güzel ama Eskişehir'imize gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyorsunuz. Peki efendim, bugün tüp bebeği konuşacağız sizinle.
Tabii.
Aslında isterseniz en başından başlayalım. Bir çiftin tedaviye ihtiyacı olup olmadığını çocuk konusunda nasıl anlar bu çift?
Çok güzel. Şimdi aslında bir çiftin çocuk sahibi olma zorluğu olup olmadığını anlaması için ben daha da ileri giderek evlenmeden önce bir üreme sağlığı testleri ve kontrolünün yapılmasından yanayım. Çünkü o kadar yaygın ki artık günümüzde üreme sağlığı sorunları. Her yüz çiftten yirmisi çocuk sahibi olma zorluğu yaşıyor. Yani on aileden iki tanesi bu sorunu yaşıyor. Ve biz özellikle bir çift evlenmeden, ki artık sosyal nedenlerle biliyorsunuz evlenme yaşı çok ilerledi, akademik, ekonomik, sosyal nedenlerle, bir spermiyogram erkek için ve kadın için de yumurtalıklarının yumurta rezervini kontrol ettirdiğimiz bazı hormon testleri ve ultrason testlerinin yapılmasından yanayız. Çünkü aile geliyor, otuz iki yaşında, otuz üç yaşında üniversiteyi bitirmiş, evlenmişler. Sonra birkaç yıl korunuyorlar hiçbir şeyin farkında olmadan. Bir bakıyorsunuz sperm değerlerimiz çok düşük. Hakikaten zaten günümüzde tüm toplumlarda, bütün ulusla, uluslararası bütün camialarda, yayınlarda paylaştığımız şey bu. Erkeklerdeki sperm sayıları düşüyor. İşte e, radyasyon, beslenme, sosyal stresler. Dolayısıyla da bir çiftin evlenmeden önce hatta bu testlerini bir sperm testiyle bir yumurta rezervine bakması lazım.
Yani evlilik olup da çocuk bir süre olmuyor diyeceklerine öncesinde baksınlar diyorsunuz siz.
Kesinlikle buna göre bir çocuk planlaması yapsınlar. Ee, özellikle kadınlar için ailede erken menopoz varsa, erken menopoz nedir? kırk yaşından önce bir kadının menopoza girmesi. Böyle bir durumda çocukları, kızları ve ailedeki diğer tüm bayanlarda böyle bir risk var. Dolayısıyla da böyle bir çiftin, özellikle de hanımların bir yumurta rezervi testi, A M H dediğimiz, F S H dediğimiz özel testler ve ondan da önemlisi bir kadın doğum muayenesiyle Ultrasonografik olarak antral folikül sayısı, yumurtalardaki, yumurtalıklarımızdaki yumurtalarımızın sayısına bakılması.
Evet, yani iş artık e, Fatih Hoca'nın dediği gibi öncesinde, evlilik öncesinde bakılmasında fayda var diyor. Çünkü evlilikler gecikebiliyor. Onun için de bir an önce bakılsın, ona göre önlem alınsın. Geç kalmış olmayalım çünkü geri dönüşü olmayan bir yolculuk oluyor.
Kesinlikle.
Soru mu vardı sizde? Buyurun.
Evet hocam, üç ayda bir mens olan bir genç kızın ileriye dönük kısırlık ya da hani çocuğu olmama gibi bir sorun olabilir mi?
Tabii.
üç ayda bir adet görüyor.
Evet.
Evet, çok güzel bir soru. Ee, eğer mens olmaya başlayalı ilk bir sene, ilk bir senedir mens olmaya başladıysa bir genç kızımız, o zaman bu bir senedeki düzensizliklerin önemi yok. Ama eğer üç ayda bir, dört ayda bir mens olması işte ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yılda da devam ediyorsa, böyle bir durumda özellikle guatr problemlerini kontrol ettirmekte fayda var. Bir. İkincisi de Türkiye'de çok yaygın olan polikistik over sendromu dediğimiz genetik bir geçiş gösteren bir durum var. Aslında bu bir hastalık değil, genetik bir durum. Ee, bu rahatsızlıkta, bu daha doğrusu bu durumda özellikle yumurtlamadaki gecikmeler nedeniyle adetler geç oluyor. Bu gecikmelerin de sadece çocuk sahibi olma zorluğuna değil, aynı zamanda ileride meme hastalıkları, miyomların, iyi huylu rahim hastalıklarının ve endometriyumun kalınlaşmasıyla çok ileri yaşlarda rahim kanseri riskini arttırıcı özellikleri var. Dolayısıyla da bu tür ailelerin, bu çocukların ilk bir seneden sonra bir doktor kontrolünde bulunmalarında fayda var. Özellikle guatr açısından da çok önemli. Çünkü biliyorsunuz hipotiroidi, guatr dediğimiz problem e, Türkiye'nin belli bölgelerinde, özellikle Karadeniz'de ve genel anlamda tüm Türkiye'de çok yaygın. E, bu anlamda da değerlendirmekte fayda var.
Yani önemli. üç ayda bir adet görüyorsa mutlaka bir incelemeden geçmesi gerekir. İleride sorun yaratabilir. Peki
Ben teşekkür
Teşekkürler, sağ olun.
biz teşekkür ederiz.
ederim.
Evet, peki o zaman öncesinde bakılması lazım diyorsunuz. Bakıldı, bir sorun varsa zaten hemen evlilikle beraber bir takım tedavilere başlar. Bakıldı ve bir sorun yok.
Evet.
Evlendi bu çift. Ne olacak?
Bir çift evlendi ve çocuk sahibi olmak istemiyor. O zaman tabii ki çeşitli koruma yöntemleriyle korunabilir. Ama çocuk sahibi olmak istemeye başladıktan sonra eğer bir yıl içinde gebe kalamıyorsa bir aile, bu otuz beş yaşın altı için geçerli. O zaman bir doktora gitmeli. Ama otuz beş yaş üstünde evlendi. O zaman bence altı ayı eğer çocuk istemesine rağmen geçirdi ve çocuk sahibi olamıyorsa o zaman yine kadın doğumcusuna ve üroloğuna gitmeli diye düşünüyorum. Çünkü çocuk sahibi olmada en önemli faktör yaş. Yani otuz beş yaşın altındaki çiftlerin çocuk sahibi olma oranıyla otuz beş yaşın üstündeki, kırk yaşın üstündeki ve kırk beş yaşın üstündeki çiftlerin bir değil.
Yani kadın yaşı değil mi?
Tabii kadın yaşı.
Evet, evet. Kadın, kadının yaşının otuz beşin altında olması veya üstünde olması önemli.
Özellikle kadın yaşı.
Bir soru daha var galiba. Buyurun.
Hocam ben yumurtalık yaşı diye bir şey duydum. Bunu var mıdır ve yani nasıl öğrenebiliriz biz? Bunu soracaktım.
Şöyle, bu muhtemelen size Yumurtalıklarınızın yapısına bağlı olarak, hormonal testleriniz ve yumurtalıklarınızdaki rezerv yumurta sayısına bağlı olarak söylenebilecek bir şey. Dediğim gibi özellikle ailede erken menopoz varsa bu bizim için önemli bir uyarıdır. O yumurta sayımızın değerlendirilmesiyle ilgili testlerin yapılmasına fayda vardır.
Evet. Yani bazen çünkü doğumsal bir yaşımız var. Diyelim ki doğumsal yaşınız otuz. Ama mesela dışarıdan bakıldığında siz fiziğiniz yirmi gösteriyor olabilir. Çok genç gösteriyorsunuzdur. Yumurtalıklar da aynı şekilde. Yaşınız otuz ama yumurtalıklarınız belki kırk yaşının yumurtalıkları. Yani bitmeye değil mi az kalmış yumurtalıklar.
Bunu gen, genlerin, evet kesinlikle genleriniz belirliyor. Yani bunu sizin saptamanız mümkün değil.
Ama ölçümleri yapılabiliyor.
Evet.
Hocanın dediği gibi bunlar bakılıp mutlaka değerlendirecek. Peki bu çift bir yılı geçirdi ve size geldi. Geldiklerinde dediler ki biz bir yıldır korunmuyoruz e, ama çocuğumuz da olmuyor, şimdi ne yapacağız?
Evet. Bu durumda bütün çocuk sahibi olma zorluklarının yüzde kırkı kadına ait, yüzde kırkı erkeğe ait, yüzde yirmisi de hem kadının hem de erkeğin sahip olduğu sorunlarla çocuk sahibi olma zorluğu yaşıyoruz. Yani kadın sadece sorgulanıp, muayene edilip erkeğin kesinlikle hiçbir şekilde sorgulanmaması, algılanmaması ciddi sıkıntılara yol açıyor. Ve ne yazık ki Türk toplumunda bunu çok yaygın görürüz, yaşarız. Yıllarca kadın tedaviler görür, yumurtlama aktivasyonları görür, ovülasyon indüksiyon tedavileri görür ama birisinin aklına gelip de bir sperm testi yapmak gelmez. Özellikle böyle bir aile geldiği zaman kadında yaptığımız bazı testler var ve erkekte yaptığımız bazı testler var. Kadında dediğim gibi yumurta rezervinin değerlendirilmesi, aynı zamanda yumurtayla spermin bir araya gelmesini sağlayan kanalın, yani rahimin, rahim ağzının ve tüplerin kontrol edilmesi. Rahim içinde bir çocuk sahibi olmamıza engel olacak bir miyom, bir kitle ya da başka bir yapının var olup olmadığını saptanması. Bunlar için belli testler, ultrason gibi, rahim filmi gibi, gerekirse histeroskopi gibi deneysel, özellikle hastalarımızı değerlendirdiğimiz özel testlerden, klinik testlerden sonra erkeğin de spermiyogramın birkaç kere tekrarlanması ve hem yapı hem sayı hem de hareket anlamında değerlendirilmesi. Sonrasında bu çiftin ne amaçlı, neden gebe kalamadığını, hangi nedenlerle gebe kalamadığını anlamaya çalışırız. Bu vakaların yüzde sekseninde bir neden bulursunuz. Ama yüzde yirmisinde hiçbir neden yoktur. Biz buna açıklanamayan çocuk sahibi olma zorluğu diyoruz. Ama aslında açıklanamayan çocuk sahibi olma zorluğunu yani şu ana kadar yaptığımız testlerle açıklayamadığımız diye anlatmak lazım. Çünkü biz sadece ultrasonla, klinik muayenelerle rahimin yapısını, Tüplerin açık olma, olmadığını ya da e, herhangi bir morfolojik yapısal sorun olup olmadığını görüyoruz. Ama spermin yumurtanın içine girip girmediğini, girdikten sonra nasıl döllediğini, döllenen embriyonun kalitesini ancak biyolojik testlerle, yani aslında tüp bebekte uyguladığımız yöntemlerle anlamamız, mikroskop altında anlayabilmemiz mümkün oluyor. Yani açıklanamayan dediğimiz çocuk sahibi olma zorluklarının altında da aslında biyolojik bazı nedenler var.
Ben onu hep şeye benzetiyorum. Böyle bir odanız var. Yarısı karanlık, yarısı aydınlık. Şimdi biz aydınlıktakileri görüyoruz ama karanlıktakileri göremiyoruz. Ama o odada yaşıyoruz, mecburuz, içindeyiz. Yani bu da bunun gibi bir şey.
Bravo.
Bir kısım sorunlar karanlıkta, neden olduğunu bilmiyoruz ama aydınlıktakileri çözüyoruz. Karanlıktakilere de ama müdahale ediyoruz, değil mi? Yani bilmediğimiz, açıklanamayan infertilitede de tedavi var.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii, tabii ki var. E, bu tedavilerin basitten e, komplikeye doğru, zora doğru sayacak olursak, öncelikle böyle bir çift geldiğinde yumurtlamayı takip ediyoruz bayanda. Yumurtalıklar tamam çok iyi, sağlıklı görünüyor ama acaba yumurtalıklarımızın fonksiyonu yeterli mi? Bunun için belli ilaçlarla ya da ilaçsız olarak düzenli bir şekilde yumurtlamanın izlenmesi için iki üç günde bir ultrason yapıyoruz. Burada yumurtlamayı sağladıktan sonra o zaman ya aileye belli rutin aralıklarla birlikte olması öneriliyor ya da eğer süremiz bir buçuk yılı geçtiyse bir ya da iki defa aşılamanın yapılmasını öneriyoruz. Aşılama nedir? Aşılama spermlerin hazırlanarak tam yumurtlama döneminde kadın ana rahmine verilmesi spermlerin. Burada tüp bebekten farkı şu. Tüp bebekte spermle yumurtayı biz dışarıda laboratuvar ortamında bir araya getiriyoruz ve rahim içine veriyoruz. Ama aşılamada spermi hazırlayarak veriyoruz ve onun bu yolu kendi başına almasını istiyoruz. Yani gidecek, rahim içinden geçecek, tüpe ulaşacak, tüpte spermle yumurta bir araya gelecekler ve ondan sonra tüpten aşağı doğru rahime doğru inecekler. Bu
Yani aslında E, kaliteli bir spermle olan normal bir ilişki gibi. Yani onun rahime veriliyor, sperm alınıyor, yıkanıyor, temizleniyor ve değil mi rahime veriliyor.
evet, evet. En, en hareketlerini, en aktiflerini seçiyoruz.
Evet. Yani aslında çok da dışarıdan katkılı bir işlem değil yani aşılama dediğimiz işlem.
Evet, tabii, kesinlikle.
Bunu dediniz ki bir buçuk yıl kadar olduysa ondan sonra aşılamaya başvurabiliriz. Kaç defa yapıyoruz aşılamayı?
Tabii burada hastanın <clears throat> özellikle kondisyonu da çok önemli. Şimdi biz iki aşılamayı minimum olarak görüyoruz. Yani iki aşılamayı altı ay içinde, maksimum bir yıl içinde yaptıktan sonra eğer başarılı olamazsak bu hasta bizim için aday bir tüp bebek hastasıdır. Ama bunu üç ya da dört kere deneyen ama üçten sonrası artık matematiksel olarak bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bir aşılamanın en optimum şartlardaki başarı oranı yüzde on beş ile on yedi arasında değişiyor.
Tabii burada tekrar söylüyorum, yaş faktörü çok önemli. Bir aile evlendiler, kadının yaşı otuz sekiz. Burada bir buçuk sene ve arkasından altı ay aşılama gibi, iki aşılama gibi bir şansımız yok. Çünkü zaten kırk yaşına ulaştığımız zaman her on tane yumurtadan yedi tanesi anormal. Yani sorunlu yumurta. Bunlar eğer sağlıklı spermlerle bir araya gelseler bile sorunlu embriyolar oluşacaklar.
Yani tüp bebekte dahi sorunlu embriyo oluşacak kırk yaşının üstünde.
Tabii, tabii çünkü yumurtayı değiştiremiyoruz. Yumurta doğduğumuz günden beri kadınlarda var olan üreme hücreleri. Her adet döneminde harcıyoruz ama yeni sağlıklı yumurtalar ne yazık ki edinemiyoruz. Oysa sperm öyle değil. Belki erkekler bu yüzden daha şanslı. Sperm günlük olarak üretilen bir üreme hücresi. Bu yüzden erkeklerin yaş faktörü çok daha önemsiz kadınlara göre üreme sağlığında.
Evet. Peki bu çift geldi, aşılamaları yaptırdı, iki defa yaptınız ve gebe kalmadı. <clears throat> Artık bunlar tüp bebek adayı dediniz. Tüp bebeğe geçerken hastalarınıza ne anlatıyorsunuz?
Şimdi tüp bebek olgularında bir defa hastalarımız özellikle sosyal yönlendirmeler nedeniyle çok korkuyorlar. Şimdi tüp bebek hastasıysam ben hayatta tüp bebek dışında bir çocuk sahibi olamam, işte artık ben kısırım. Bunları kafalarından bir defa ayıklamamız için çok zaman gerekiyor. Çünkü aslında tüp bebek bizim için tedavide bir zamanı kısaltıcı yöntem çoğu zaman. Yani belki o hastaya, o açıklanamayan infertil hastaya siz tüp bebek yapmasanız iki yıl sonra, belki bir yıl sonra, belki beş ay sonra, belki bir ay sonra gebe kalabilir. Bunu bilemezsiniz. Ama burada artık sosyal stresler, insan toplumsal baskı, insanları artık tüp bebeğe yönlendirdiğinde şunu anlatıyorsunuz. Bir defa tüp bebek demek başka birinin spermi, başka birinin yumurtası demek değil. Çünkü Türk toplumunda insanlar bazen böyle düşünüyorlar. Diyorlar ki ben tüp bebeğe gidiyorsam bu benim çocuğum mu hocam? Bunları yaşıyoruz. Bir hastamız telefon edip bir abisine soruyor. Tüp bebek yaptıracağım ama bu acaba caiz midir? Çünkü bu konudaki bilgilerimiz çok zayıf. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yasal olarak zaten sadece hastalarımızın kendi yumurtasını ve spermini kullanarak tüp bebek yapabiliriz. Ve burada spermimizin kalitesi, yumurtamızın kalitesi ve hastamızın yaşı, rahimin performansı başarıyı, başarının oranını ortaya çıkartıyor.
Evet, peki tüp bebeği yaptık diyelim. Tüp bebeği artık e, medya sayesinde birçok kişi ne olduğunu, nasıl yapıldığını biliyor ama özellikle genetiği ben vurgulamanızı rica ediyorum. Çünkü son birkaç dakikamız kaldı.
Tabii.
E, genetiğin tüp bebekteki yeri bugün artık nedir, geleceğe doğru nasıl açılıyor?
Çok. Şimdi özellikle Türkiye'de bazı hastalıkların, <clears throat> özellikle aileden geçen hastalıkların, örneğin Akdeniz anemisi gibi, bunların saptanıp özellikle sağlıklı çocukların dünyaya gelebilmesi için artık tüp bebek bir aynı zamanda sadece üreme sağlığı için değil, sağlıklı çocuklar için de gerekli bir yöntem. Ne yapıyoruz? Özellikle spermle yumurtayı bir araya getirip oluşturduğumuz embriyoyu P G D dediğimiz bir testle check ediyoruz, kontrol ediyoruz. Ve aileden aldığımız kanlarla, probe tayinleriyle o bebeğin, o embriyonun sağlıklı bir embriyo olup olmadığı hakkında bilgi ediniyoruz. Ve bunu sadece Akdeniz anemisi değil, Duchenne atrofisi gibi pek çok hastalıkta yapabiliyoruz. altmışa yetmişe yakın, inşallah her geçen gün daha da artıyor. İleride belki bir meme kanserinden, belki bir retina kanserinden de korunacağımız, genetik olarak geçiş gösteren bildiğimiz kanser tiplerinden ayıkladığımız embriyoları elde etmek için genetik bizim için çok çok önemli. Buna ileride inşallah belki şeker hastalıkları girecek. Her geçen gün bizim eradike ettiğimiz, algıladığımız ve <clears throat> saptadığımız hastalıkların sayısı artıyor çünkü.
Yani önceden bildiğimiz bir hastalık varsa, ailenin daha önceki çocuğunda ya da ailenin kendi kuşaklarında olan bir hastalık varsa, bunun genetiği tayin edildiyse bunu mutlaka biz embriyoda bulabiliyoruz. Bir de embriyoda kendinden olabilecek şeylere bakıyoruz ki bu özellikle kırk yaş üstünde demin söylemiştiniz yumurtalar bozuk çıkıyor diye.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii. Özellikle tekrarlayan başarısız tüp bebek uygulamalarından sonra ve özellikle de ileri yaşta hastalarımıza bunu mutlaka öneriyoruz. Ne yapıyoruz? Üçüncü gün ya da beşinci gün embriyolarımızdan genetik olarak örnekler alarak onların sağlıklı embriyolar olup olmadığını check ediyoruz. Ve sağlıklı bildiğimiz embriyoyu veriyoruz. Tabii bu yüzde yüz mü? yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Evet, hemen bir telefonumuz var. İzmir'den bizi arıyorlar. Günaydın efendim.
Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, şimdi ben e, ikinci tüp bebek denememi gerçekleştirdim. Ee, İzmir'de bir üniversite hastanesinde. E, altı tane embriyoma P G D yapıldı. Bunların hepsinde birer sorun yaşandı. Monozomi ve trizomi diye.
Evet.
E, biz üç numaralı embriyonun e, transferini gerçekleştirdik. Fakat e, yirmi bir numaralı kromozomumuz e, monozomi riski taşıyor. E, ben sormak istiyorum. Eğer benim bebeğim tutunduysa Down sendromlu olma riskini taşıyor mu?
Evet, çok teşekkür ediyoruz sorunuz için. Hemen cevaplayalım. Bir kere şunu ben hemen hocaya sözü vermeden söyleyeyim. Bir merkez, bir üniversite merkezi size bir embriyoyu transfer ediyorsa merak edecek bir şeyiniz yoktur. Yoksa size sağlıklı olmayacak bir embriyoyu transfer etmezler. Bir. İkincisi tabii Down sendromu, monozomi farklı şeyler. Hemen hocaya sözü verelim. Sorunuz için çok teşekkür ederiz. İzmir'e selamlar diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Öncelikle e, çok geçmiş olsun. Umarım başarırsınız. Tabii <clears throat> Aytuğ Hocam da söyledi. Çok güzel bir merkezde bir uygulamanız olmuş. Sağlıklı olduklarını düşündükleri bir embriyoyu verdiğine göre zaten bu embriyodan biz yüzde doksan dokuz nokta dokuz, tekrar biraz önce de söylemiştim. Tabii ki insan faktörü işin içinde yüzde doksan dokuz nokta dokuz sağlıklı bir çocuğunuz olacak. İnşallah başaracaksınız. Tebrik ederim.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bu soruyla beraber zamanımız bitti. Operatör Doktor Fatih Öğüç, çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.